İngiltere Lordlar Avam Kamarası Reisi Gladstone diyor, bu milletin diyor belini kırmak için şu kitabı ve Muhammed Mustafa'yı bunların elinden almamız lazım diyor. İşte o gün bugün, o gün bugün bu adamların pençesi elimizde, yakamızda, boynumuzda. Dün Çanakkale'yi Muhammed Mustafa'nın izinden giden, Muhammed Mustafa'nın aşkıyla yananlar peki, aa, orada savaştı, şu memleketi bize bıraktı. Çanakkale'yi geçilmez dedirten de onlarda bulunan Muhammed Mustafa'nın aşkıydı. Ama, ama, ama şu an gene bir Çanakkale yaşanıyor. Fakat maalesef, maalesef, maalesef beni bağışlayın ama Çanakkale çoktan geçildi. Şu an bakma silahlar patlamıyor. Şu an bakma peki füzeler, toplar, uçaklar bam güm kafamıza inmiyor. Şu anki gelişmeler Çanakkale'den çok daha korkunçtur. Türkiye Müslüman için mayın tarlasına döndü. Rahatlıkla bir adam adım atabilme çok çok zor hale geldi. Bir hayırlı bir teşebbüs için, ne bileyim bir yerden bir izin almak istesen, anandan emdiğini burnundan getiriyor vesaire. Bu ülkeyi sana kim miras bıraktı Allah aşkına? Çok büyük vefasızlıklar yapılıyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gücenir de bu ülke elimizden giderse dünyamız da bitti, ahiretimiz de bitti. Ama Allah Celle Celaluhu, bunu ben size müjde vereyim. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bir yardım daha yapacak bize. Mevla bu ümmeti gene bir daha ayağa dikecek. Ben acizane şeyh meyh değilim, keşfim kerametim yok ama, yok ama o sırrı da burada veremem size. Allah bu ümmete bir iyilik daha yapacak. Allah'ın bir kanunu nedir biliyor musunuz? Dünyada kim şımardı, şımardıysa, dünyada kim namertçe, gümrahça, alçak ve namussuzca haydutluk yaptıysa Allahu Teala onun haddini bildirmeye bu Türk milletini görevlendirmiştir. Şu an bir fetret dönemi yaşıyoruz. İnşallah bu dönem bir müddet sonra ortadan kalkacaktır. Gene, gene Arnold Toynbee, İngiliz tarihçisinin dediği gibi Osmanlı durmadı, Osmanlı durduruldu. Osmanlı'nın arabası durmadı. Lastiğin altına bir takoz kondu. Ama bu takoz alındığı an bu millet var ya, bu Muhammed Mustafa'nın fedaisi var ya, yine, yine tarihi yürüyüşüne devam edecektir dedi İngiliz. Bütün bu baskılar, şu türban meselesi, yok bilmem sakal meselesi, yok şu, yok bu vesaire vesaire. Ya bize baksan, yani bizden ne olur, ne köy olur, ne kasaba olur. Her tarafımız eksik, deve gibi eğri büğrüyüz yani. Kendi halimizi beğenmiyoruz. Bak küçücük bir adım atıyoruz, karşı taraf tiril tiril titriyor.
Elin gavurun ödü kopuyor peki. Ya biraz daha ciddi olsak, şöyle sabah namazında camiler full diyelim. Hanım ablalar diyelim, kadınlar yerinde, biz erkekler yerinde. seksen sene önceki veya yüz yüz elli sene önceki Süleymaniye Camisi'nde sabah namazının yirmi sekiz bin kişiyle kılındığı bir heyecanla, bak ulan neler olacak neler Allah'ın izniyle. Ümitsizliğin hiçbir manası yoktur. O tarafa doğru Allah'ın izniyle bir ivme kazanıyor. Ama ve lakin iş kolay değil. Her şey rutin, her şey rutin, her şey yerli yerinde. Allah yardım etmiyor gibi vesaire, hiç kimse yeis ve ümitsizliğe kapılmasın. Sıkışmadıkça fışkırmak, ol, fışkırmak olmuyor. Eğer yürümüş olduğun davada ayağına can ve diken batmıyorsa bu davan seni hedefe ulaştırmayacaktır. Çile ve zahmetler, çile ve zahmetler zaferin peki habercisidir. Haberiniz olsun.